Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Kadir Kılıç, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi görmek beni ayrıca mutlu ediyor. Gerçekten emekleriniz, destekleriniz çok kıymetli Kadir Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyi. Ben de sizlere de hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.
Begikad T V çok güzel yayın hayatına başladı ve çok güzel gidiyor. Onu izliyorum. Hayırlı olsun. İyi. Sizler de iyiyseniz problem yok.
Bizler deyiz. Bu gece birlikte ABİSAD'ın onuncu yılını kutluyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, Adana bizim için özel bir şehrimiz ve burada e, derneklerimiz var. Adana Beşiktaşlar Derneği, ABİSAD ve diğer Adana Beşiktaşlar Derneği, iki derneğimiz var. Çok güzide dernekler bunlar. Hakikaten burada Adana'da Beşiktaşlılığı yaşayanlar, yaşatan derneklerimiz. Güzel bir onuncu yıl kutlaması. Biz de Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkanı Hasan Arat'ı temsilen, yönetim kurulumuzu temsilen bu davete icabet ettik. Buradayız. Güzel bir gece.
Başkanım, emekleriniz her zaman çok kıymetli ama özellikle çok bilinmese de birbirinden değerli branşa ev sahipliği yapan kulübümüzün amatör şubesinde, şubesiyle de siz ilgileniyorsunuz. Ben birazcık amatör şube hakkında da böyle biraz bilgi almak isterim sizden.
Şimdi ben tek başıma ilgilenmiyorum orada. Yine Ekrem Keçioğlu var.
Ekrem Bey de evet, buradan selamlar olsun.
E, Ekrem Bey çok büyük emekler veriyor. Benden daha çok emek veriyor. Ama Ekrem Bey çok ön planda görünmüyor. Onu da takdir etmek lazım. Ee, beraber ilgileniyoruz. Amatör şubelerde biliyorsunuz, e, amatör şubeleri Beşiktaş için çok önemli. Beşiktaş Jimnastik Kulübü spora destek veren, kurulduğu bin dokuz yüz üç yılından beri spora destek veren Türkiye'nin en büyük kulübü. Ee, biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ee, mevcut amatör branşlarımıza bildiğiniz gibi e, yönetime geldikten sonra tekvandoyu ekledik. Tekvando şubemiz çok güçlü bir şube oldu. Ee, yakında tekvando spor okullarımıza başlıyoruz. Yani ana okul e, stadımızda olacak. E, iki bin yirmi sekizde tekvandoda inşallah bütün Türkiye'nin gurur duyacağı olimpiyat şampiyonları hazırlıyoruz. Yine e, jimnastikte çok iyi e, bir branşımız. E, çok e, mini mini e, çocuklarımız orada hazırlanıyor.
Bir tane mini de benden gidiyor jimnastiği.
E, evet, çok iyi, güzel bir şey. Onları inşallah e, önümüzdeki yıllarda, yani olimpiyatlarda madalya alacak çocuklar yetiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü e, bize Hasan Arat Başkanımızın verdiği görev ve misyon, e, olimpiyatlara sporcu yetiştirme amatör branşlarda.
Evet.
Çok, e, bununla ilgili çok iyi çalışmalarımız var. Yine güreşte biliyorsunuz e, olimpiyat kızımız, e, olimpiyatlarda yarışan çok Nesrin Baş kızımız var.
Evet. Nesrin.
Gitti olimpiyatlarda yarıştı geldi.
Evet.
Ee, Yine handbolda çok iyiyiz. Bu sene Avrupa'da bir kupa hedefliyoruz. Kadın voleybol takımımız çok iyi başladı. Ee, devam ediyoruz. Ee, boksta, atletizmde, masa tenisinde çok iddialıyız. İnşallah bu sene bakalım beraber yaşayacağız.
Tekerlekli sandalyede de yeni transferlerimiz var.
Tekerlek sandalye, yeni transferlerimiz var. Biliyorsunuz tekerlekli sandalyede Beşiktaş bayrak taşıyıcı bir kulübümüzdür.
Evet.
Yani çok önemli bizim için. Çünkü e, Türkiye'de e, on milyonun üzerinde engelli insanımız var. Biz bu engellilere mutlaka spora taşımak istiyoruz. E, bu yıl e, başladığımız, e, başlattığımız bir projeyle tekerlekli sandalye altyapısını kuruyoruz. Yani çocuklarımızı, gençlerimizi e, spor yaptırmak için o altyapıları kuruyoruz. E, güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani Beşiktaş Jimnastik Kulübü çok büyük bir kulüp. E, bu kulübün çatısı altında amatör branşlarla e, beraber futbol, basketbol birçok branş var. Hepsinde başarıya ulaşmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah biz de o konuda başarılı oluruz.
Ben olacağımıza inanıyorum ve buradan Begikad T V kameraları aracılığıyla da e, başkanım ben size bir söz verdim. Şöyle ki evet, yönetimler değişir ama Beşiktaş her zaman aslolandır. Ben bir Beşiktaşlı olarak kulübümüzden bir olimpiyat şampiyonu çıkaracağım. Gerçekten bunu yapacağım. Ben çok istikrarlı bir insanım. Daha önce de söyledim, beni gerçekten tanısanız çok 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 seversiniz. Ben bunun sözünü kameralarımız aracılığıyla da veriyorum ve o gün geldiğinde de inşallah size çok teşekkür edeceğiz sarılıp.
Ben inşallah çok da inanıyorum. Çünkü önce hedef koymak çok önemli.
Evet.
Bu hedefi koyup arkasından koşmak çok önemli şey. Biz de e, o mini mini çocuklarımızı olimpiyatlara taşıyacağımız günleri sabırsızlıkla bekliyoruz. Yani Beşiktaş Jimnastik Kulübü e, ana branşımız çok popüler olduğu için futbol biliyorsunuz. Futbolda da e, çok iyi başladık. Yani Beşiktaş Jimnastik Kulübü tarihinde e, herhalde en hızlı kupaya ulaşan yönetim kurulu olarak altı ayda kupa kaldırdık.
Evet.
Sonra Süper Kupayı ezeli rakibimizi kırk bin taraftarı önünde beş sıfır yenerek aldık. Çok iyi başladık. E, fakat e, tabii bir takım hem form düşüklüğü oldu diyelim hem de biraz da işte yılların verdiği bir yapılardan dolayı e, puanlar kaybettik. Hakem hataları hep bize denk geldi. Puanlar kaybettik ama bunları toparlayacağız. Önemli olan Beşiktaş'ta sadece e, şunu düşünmeli Beşiktaşlar. Beşiktaş'ta bir transformasyon başladı. Yani bir değişim başladı. Beşiktaş e, D N A'larına, genlerine tekrar dönüyor. O genler e, Baba Hakkılardan, Şeref Beylerden, Süleyman Sebalardan kalan D N A ve genler. O da, bu da bir sancılı bir dönem geçirilebilir. Bunu çünkü bünyenin bir kısmı kabul etmiyor. Bunları biz hep beraber Beşiktaşlarla beraber zorluklar da olsa aşacağız. Ve Beşiktaş'ı kendi kaynaklarıyla, kendi Öz varlığıyla, işte bu öz varlıklar içerisinde altyapı sporcularımız var. Fulya D N A'sı var. O Fulya D N A'sıyla inşallah biraz sabır lazım. Çünkü futbol takımları veya ekip olan takımlar birden oluşmuyor. Bu bir zaman gerekiyor. Hep beraber bu yola çıktık. Başarıya ulaşacağımızı tahmin ediyorum.
Emekleriniz, destekleriniz gerçekten çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Size de yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Çok iyi bir televizyon oluşturdunuz.
Çok teşekkürler.
Ekibi, ekibinizi birebir çok iyi tanıyorum. Ee, Serdar Sarıdağ olsun, Onnik kardeşimiz olsun. Ee, Bakeza siz çok değerli, değerlisiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, çok iyi bir ekip oluşturdunuz. Ben de sizin başarılarınızı temenni ediyorum bir Beşiktaşlı olarak, Beşiktaş Yönetim Kurulu üyesi olarak.
Sayın Kadir Kılıç, çok teşekkürler. Değerli vaktinizi ayırdınız bize. Kendinize dikkat edin.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.